Evet, bugün 10 Eylül'de Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi'nin olağan toplantısı oldu. Onun 3. gündem maddesi de Ünye'mizin kalbi, Ünyelilerin anıları olduğu ve herkesin bir anısı olduğu ve Ünyelilerin çok değer verdiği Çamlık'tı. Dolayısıyla Çamlık olunca akan sular durur dedik ve o konuyla alakalı tabii ki ciddi açıklamalar oldu, ciddi çalışmalar oldu. Onu da şimdi Ünye kamuoyuna paylaşmak istiyoruz. Evet, yapılan değişiklik neticesinde Ünye Çamlık tabii ki bir korumaya kavuştu ama tam anlamıyla bir koruma dersek yanlış bilgi vermiş oluruz. Ama gerçekten istediğimize yakın bir düzenleme oldu. Bu konuda yani Büyükşehir'e emeği geçenlere teşekkür ederiz. Çamlık'ta o dikili taşa tarafında olan yerle alakalı belediye hizmet alanı bırakıldı. Belediye hizmet alanı da park bahçelerin, belediyenin malzemelerin olduğu alanlar var. Ama burayla alakalı şöyle bir şey. Bir yapılaşma var mı? Yapılaşma varsa bunun kat yüksekliği ya da zeminin alan genişliğiyle alakalı bir şey yok. Bu tabii Ünye Belediyesi'nin bu 1/5000 Nazım İmar Planı değişikliği olduğu için dolayısıyla bu yetkiyi, bu tasarrufu Ünye Belediyesi'nin 1/1000 ölçekli plan değişikliğine bırakılmış ve o plan değişikliği bu daraltılıp genişletilebilir. Ondan sonra hemen onun yanında tarihi mezarların olduğu yerde burası bu parselle alakalı da ağaçlandıracak alan, bir de koruma altına alınan alan diye not düşüldü ve buradaki parsel de bu şekilde koruma altına alındı. Hemen onun yanında alt tarafta Çamlık kafenin yapılacağı alanda da şöyle bir şey, o alan da ağaçlandırma alanı olarak bırakıldı. Altındaki G harfiyle işaretlenen günübirlik alan olarak işaretlenilen alan da bu kafenin yapılacağı alan. Bu kafenin yapılacağı alanda da kafenin kat yüksekliğini en çok bir kat olarak belirlediler. Bu bizim her zaman dile getirdiğim, söylediğimiz bir talepti. Yine hemen parselin yol geçen tarafında kalan, Samsun tarafında kalan alan da ağaçlık alan olarak planlandı. Onun hemen yolun, işte geçen yolun da alt tarafında falezlere kalan kısmı da ağaçlık alan olarak düzenlendi. Bu düzenleme tabii bizi memnun etti. Yani Ünye kamuoyunun yani istedikleri Büyükşehir'de muhtemelen yerine gelmiştir diye düşünüyorum. Bir de biz yine günübirlik alanla alakalı bir peyzaj çalışması yapacak tabii ki Büyükşehir. Bu alanla biz yöremize ait, yöremizde yetişen endemik tür olan orman türlerinden ağaçların dikilmesini istiyoruz. Her ne kadar bugün tam Karşılamasa bile ihtiyaçları en azından güzel bir peyzaj çalışması olacağına inanıyoruz. Biz bir de ben Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında şunu dile getirdim. Ben de ısrarcı bir şekilde biz buranın Ünye Belediyesi'ne devrini talep ettik. Ünye Belediyesi'ne devredilmesini gerektiğini, burası Ünye Belediyesi'nde olması, Ünye'nin Ünye Belediyesi'nin tasarrufuna geçmesi, Ünyelerin en çok istediği, en çok özlem duyduğu bir husus olarak dile getirdik. Bu konuda Ünye <laughs> toplantıyı yöneten Celal Bey buranın yani Ünye'nin değil Ordu'nun kalbi olduğunu, dolayısıyla bunun mümkün olmayacağını dile getirdi açıkça. Tabii biz bu talebimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Bunu yer yer dile getireceğiz ve Ünye'ye kazandırınca kadar da Çamlık'ı Ünye'ye kazandırınca kadar, tekrar Ünye Belediyesi'nin tasarrufuna geçinceye kadar ben bunu zamanla dile getireceğim. Ya biz buranın %100 koruma alanı ilan edilmesini talep ediyorduk. Özellikle Sayın Veysel İlhan, yine Sayın Özgür Şahin ilçe başkanımız bu konuda hep çalışma yaptık. Bizi destek veren Doğa grubu, işte bu Ünye'deki gönüllü arkadaşlar bu konuda Çamlık'ı benimseyip Çamlık'la alakalı her konuya hassasiyetle durup olumlu tepki veren kardeşlerimiz şunu istediler. Çamlık'ın kesin bir koruma kalkanına sahip olması, bu korumanın da bir an önce hayata geçirilmesini talep ettiler. Yani hukuki koruma olmasını talep ettik ama kısmen oldu. Tam manasıyla bir hukuki koruma altına alınmadı. Buranın korunması gereken bir alan ilan edilmesi gerekiyor. Böylece de hukuki güvence sağlanmış olur.